Ebu Derda'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Davud aleyhisselam şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'eluke hubbuke ve hubbe men yuhubbuke vel amelellezi yubelliguni hubbuke. Allahümme ec'al hubbuke ahabe ileyye min nefsi ve ehli ve minel ma'il barid. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi istiyorum. Allah'ım senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha sevgili kıl. Ebu Umame, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pek çok dua okudu. Fakat biz ondan hiçbir şey ezberleyemedik. Bunun üzerine ya Resulallah birçok dua okudun, biz onları ezberleyemedik deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O duaların hepsini kapsayan bir duayı size öğreteyim mi? Öyleyse şöyle söyleyiniz. Allahümme inni es'aluke min hayri ma sa'aleke minhu nebiyyuke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve uzbike min şerri mesta'azeke minhu nebiyyuke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve entel musta'an ve aleykel belag ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım peygamberin senden istediği hayırları ben de isterim. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette istediğine kavuşturacak olan da sensin. Her türlü güç ve kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. İbn Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri de şöyleydi. Allahümme inni es'elüke mucibati rahmetike ve azamike ve azaime mağfiretike ve selamete min kulli ismin vel ganimete min kulli birrin vel fevze bil cenneti ve necate minen nar. Allah'ım senin rahmetini kazandıracak, bağışlamanı sağlayacak işler yapmayı, her günahtan uzak durmayı, her iyiliği işlemeyi, cenneti kazanıp cehennemden kurtulmayı dilerim. Yanında olmayan bir kimseye dua etmek. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bunlardan sonra gelenler şöyle yalvarırlar. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Hem kendi kusurlarından ve hem de mümin erkek ve kadınların kusur ve günahlarından dolayı bağışlanma dile. Allah İbrahim Aleyhisselam'dan bahsederek şöyle dediğini bize duyurur. Hesabın görüleceği gün beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla. Ebu Derda, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittiğini söylemiştir. Müslüman bir kimse yanında bulunmayan bir Müslüman kardeşi için dua ederse mutlaka melek de ona aynı şeyler sana da verilsin diye mukabelede bulunur.
İbn Mesud Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri de şöyleydi. Allahümme inni es'elüke mucibati rahmetike ve azamike ve azaime mağfiretike ve selamete min kulli ismin vel ganimete min kulli birrin vel fevze bil cenneti ve necate minen nar. Allah'ım senin rahmetini kazandıracak, bağışlamanı sağlayacak işler yapmayı, her günahtan uzak durmayı, her iyiliği işlemeyi, cenneti kazanıp cehennemden kurtulmayı dilerim. Bir Müslümanın yanında bulunmayan din kardeşine yapacağı dua kabul olunur. O Müslüman din kardeşi için hayır dua ettikçe yanında bulunan görevli bir melek ona duan kabul olsun, aynı şeyler sana da verilsin diye dua eder. Dua ile ilgili bazı meseleler. Üsame İbni Zeyd Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kendisine iyilik eden bir kimse o iyiliği yapana Cazakallahu hayran, Allah seni hayırla mükafatlandırsın derse ona en iyi şekilde teşekkür etmiş olur. Cabir Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendinize beddua etmeyiniz. Çocuklarınıza beddua etmeyiniz. Mallarınıza da beddua etmeyiniz ki duaların kabul olunacağı bir saate rastlarsınız da bedduanız kabul olunmuş olur. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. İşte orada çok dua ediniz. Yine Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden birinizin acele etmedikçe duası kabul edilir. İnsan acele ederek işte ben Rabbime dua ettim de duamı kabul etmedi der. Müslim'in diğer bir rivayeti ise şu şekildedir. Bir kul günah olan ve akrabasıyla darılmasına yol açan bir şey istemedikçe, bir de acele etmedikçe duası mutlaka kabul olunur. Ya Resulallah, acele etmek ne demektir diye sorulunca şöyle buyurdu. Çok dua ettim, gerçekten dua ettim de duamın kabul edildiğini görmedim der. Dileğinin gecikmesinden dolayı usanır ve duayı terk eder. İşte acele etmek budur.